Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün son kavanozumu açtım. Diyeceksiniz şimdi bu domatesler ne, nereden çıktı? Arkadaşlar geçen sene yanlış hatırlamıyorsam Temmuz ya da Ağustos aylarında domates, menemenlik domates ve yine böyle yemeklik domates saklamıştım kavanozlarda. Bir tanesini de 1 litrelik kavanozda denemiştim. Daha önce yarım litrelik kavanozlarda kullanıyordum. Yemeklerimde kullanmak için 2'ye 3'e bölüyordum. 1 litrelik kavanozda kullandım ve bir tane vardı elimde ama dedim ki onu çok uzun bir süre açmayacağım. Ne kadar dayanacağına bakacağım. Tadına ve lezzetine bakacağım. Ondan sonra paylaşacağım. Videosunu çekmiştim. Instagram'da da paylaşmıştım. Birçok arkadaşım da yaptı. Aylar sonra da açtılar, kullandılar. Ben 5-6 tane yarım kiloluk kavanozda yaptıklarımı kullandım ama son 1 litreliği yine sizlere göstermek için saklamıştım. Bugün buzdolabından çıkardım. Köfte yemeğine kullanmak için. Yarısını da birkaç gün sonra ya çorba yapacağım ya da tavuk yemeğine ekleyeceğim. Çok pratik, gerçekten işinizi çok kolaylaştıracak bir domates saklama yöntemi arkadaşlar. Onun için sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah sizlerin de işine yarar, dener ve memnun olursunuz. Gördüğünüz gibi videoda her şey çok açık. Yaklaşık 1-1,5 kilo kadar domatesim var arkadaşlar. Küçük, orta boy, karışık. 4'e bölüyorum. İsterseniz 2'ye de bölebilirsiniz. Sap kısımlarını ayıkladıktan sonra orta boy bir tencereye kaynar su dolduruyorum arkadaşlar. Ve maşayla ya da elinizle, elinizi yakmadan tabii dikkat edin. Hızlıca suyumuz fazla soğumadan, çünkü hemen ateşe alacağız. Bu işlemi tabii ocakta da yapabilirsiniz ama ben hemen daha rahat ve ayrıntılı bir video çekmek için bu şekilde yapmıştım. Masaya koymuştum. Sonradan hemen ocağa aldım hızlı bir şekilde. Kaynar suyun içine arkadaşlar domateslerimizi hemen bu şekilde koyuyoruz ve ocağa alıyoruz. Orta ateşte 2-3 dakika kadar, yani çok değil. Böyle bir fokur diyor sadece domatesler. Ondan sonra hemen ister 1 litrelik ister yarım kiloluk kavanozlara suyunu böyle hafif maşayla sallayarak, akıtarak kavanoza dolduruyoruz. Ve şimdi videonun başında da gördünüz domateslerin nasıl diri kaldığını, nasıl güzel kaldığını ve kavanozu açtığınız zaman menemenlikte daha çok kaynatıyoruz biliyorsunuz blenderdan geçirdikten sonra, ama bunda öyle bir işlem de yapmadığımız için inanın ben ilk birkaç kere yaptığımda salatalarda da kullanılır denildiği zaman kayınvalidem çok yapıyordu bunu. Hani inanamıyordum yani başta, hani salataya kadar çok ezilir falan diyordum ama gerçekten şimdi domateslerin diriliğini yine göstereceğim size. Korkmayın, bakın böyle maşayla da bastırıyorum ama yani son artık onlar belki üstte birkaç tanesini böyle iyice sığdırmak için bastırıyorum. Siz daha çok kavanoza daha çok ölçüyle de yapabilirsiniz.
Salatalarınıza bile kullanabilirsiniz kışın çıkarıp. Balık yemeklerinize, tavuk yemeklerinize, köfte yemeklerinize blenderdan geçip domates çorbası yapabilirsiniz. Kremalı domates çorbası çok güzel oluyor. Kabuğu zaten hemen çıkıyor ki ben yemeklerin içine kabukla koymuyorum. Hızlı bir şekilde 2-3 dakika kaynadıktan sonra hemen büyükçe bir kavanozun içine doldurdum ben. Bu son açtığım kavanozdan bahsediyorum. Ve yine kavanozun en üstüne zeytinyağı arkadaşlar. Zeytinyağı olması çok önemli. Mümkün olursa sıvı yağ olmasın. Zeytinyağı gezdiriyoruz üzerine bolca. Ne kadar diyeyim size? Yani içinde zaten su dolu dolu olmuş oluyor. Yine yarım çay bardağı, bir çay bardağı kadar oluyor. Onu da zaten yine değerlendiriyoruz. Yemeğe çünkü suyuyla beraber alıp koyuyorum ben. İnanılmaz da lezzetli oluyor. Bugün de artık son kavanozu açmışken daha önce çektiğim video ile başını birleştirip sizinle paylaşmak istedim. Gerçekten benim çok memnun kaldığım çok pratik bir yöntem. İnşallah sizlerin de işine yarar. Domatesler aynı gördüğünüz gibi neredeyse artık bir sene olacak. Geçen sene işte yani yanlış hatırlamıyorsam Temmuz ya da Ağustos'tu. Çok özür dilerim, tam olarak tarihi şu an hatırlayamıyorum. Ama gerçekten mutlaka bu yaz domatesler bollaşınca mutlaka bu yöntemi deneyin. Kaç kilo istiyorsanız kavanozlarınızı hapsedin. Üzerine de zeytinyağı geçirin. Kavanozunu hemen sıcakken kapatın. Ters çevirin. Bir gece öyle beklesin. Yine diğer vakumlama işlemlerinde yaptığımız gibi. Bu kadar. İnşallah sizler de dener ve beğenirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.